Selam.
Ateş yakıyor.
Ateş mi yakıyorsun anne? Hayırlı günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime. Ne var ne yok. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Geç oldu biraz ama Zeynep yine telefonun şarjını bitirdiği için telefonum şarja kalmıştı. Zeynep getirdi geldi. Akşam üzeri güneş battı. Sokak lambalarımız yandı. Bu dayımın evinin yan tarafında otlu bir yer. Normalde her yer kurudu Antalya'da. Burada sondajın suyu gittiği için burası yeşillik. Burada gidiyoruz. Bugün 40 dereceydi. Bayağı bir sıcaktı. Yeğenim biber almaya gelmiş. Dedim ona girmişken bamyayı da toplayıvereyim dedim. Yüzlerim yandı. Ama tabii biz bu sıcaklara alışkınız. Sevmiyoruz ama alışkınız. Artık biz de tembelleştik. Bu ekonomik işte elektriğe, suya, her şeye zam geldiği için yapmıyoruz. Sıcağa pazara çıkmıyorum ben. Yapanlar da Allah yardım etsin çünkü çok zor. Pazarcılık da çok zor. Bamyayı topladım. İşte bugün 40 dereceymiş Antalya. Yarın daha da sıcak olacağını söylüyorlar. Eşimle büyük yeğenim Ahmetcan kurbanlık almışlar arkadaşlar.
Küçük küçük anne, küçük orta.
Onu da başka bir zaman çekebilirsem çekmeye çalışacağım. 1550'ye almışlar. Zeynep gitti gördü. Anne siyah diyor, gözleri mavi diyor. Küçük bir de anne, çok küçük diyor. Anne dedim parası da küçük, kendi de küçük olur. Annem et kaç para? Allah kabul etsin. Bir şey yetişilecek gibi değil arkadaşlar. Evimde bir klima vardı. Bizim ev biraz düzensiz olduğundan televizyon o zaman yeni televizyon almamıştım. Klima önce kuruldu, televizyon sonra kuruldu. Bugün işte amcamın oğlu klimacı. Ama o yoğunluktan dolayı başka birine yönlendirdi. Dedi bir de belim çok ağrıyor. Ben dedi yapamam dedi. Büyük klima dedi. Başka birine yönlendirdi. Dedim bana bir fiyat alabilir misin? Videosunu bir at dedi. Videoyu attım. 800 TL demişler arkadaşlar bir klimanın yerini değiştirmeye. O da benim akrabam olduğunu söyleyince 500 TL'ye inmiş. Dedim Erkan kalsın. Onu o kadar ödeyecek gücüm şu anda yok. Yani arkadaşlar bir gidip gelmesi, yani Antalya bana buradan 20 kilometre. 20 kilometre gel, 20 kilometre git.
40 kilometre. 40 kilometrede araba ne kadarlık benzin yakar? Tabii bir de ustalık hizmeti, her şeyi belki de hakkını istiyor ama bana çok pahalı geldi dedim. Dursun şimdilik. Televizyon açarsak klimayı açmayacağız. Klimayı açarsak televizyonu açmayacağız. Ben çünkü korkuyorum, hani televizyon yeni bir şey olur. Hani benim hayatım tamamen her şekilde YouTube oldu. Televizyon oldu. Dışarı dünyayı, dışarıdaki hayalleri, dışarıdaki hayatları, her şeyleri internetten izliyorum. Çünkü hep devamlı evdeyiz, bir yere çıkmıyoruz. Küçük bir çocuğum var, işte kuzucuk var. Kuzucuğum da devamlı çizgi film, İşte eğlenceli videolar izlemeye çalışıyor. O da orada bir vakit geçiriyor. Çünkü etrafımızda dediğim gibi hiç çocuk yok. Çocuklar olsa bile herkesin işi hikayeti çok olduğu için çalışıyor herkes. Çocuğum da izliyor. O yüzden televizyonumuz değerli. Klimayı açarsak artık bir müddet televizyonu açmayacağız. Ama o klimayı oradan aldıracağım. Belki kurbanlığın parasını alabilirsem. Onu da saman almayı düşünüyorum. Yem almayı düşünüyorum. Yemi de bilmiyorum nasıl yapacağız bakalım, o zamanki vakit neyi gösterecek. Alacağız. Ondan belki bir şekilde ondan aldığım parayla klimanın yerini değiştiririm. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Videolarımı kısa tutmaya çalışacağım, sıkılmayın diye. İnşallah kafanızı ağrıtmamışımdır. Şimdilik veda edelim. Hayırlı akşamlarımız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Arkadaşlar.